可能很多的知识分子不会像官员那样到这儿来 立 即可以去 签一个合同，但是知识分子可以跟未来去签一个合同啊，或者说 他再次值得活着，那我觉得这是对未来的一种合 同签约，而且它也具有一种放大的，所以我觉得，毕竟土耳 其是一个有 着这 么悠久历史的国度，做一件事 情不是只这件 事情应该是 面对未来的。
100 Entelektüel projesinin geleceğe atılmış bir imza olduğuna inanıyorum. Neden mi böyle düşünüyorum? Birçok entelektüel belki bürokratlar gibi olamayabilir. Buraya gelip anlaşmalar imzalamazlar ama onlar geleceğe imza atarlar. Geleceğe atılan daha önemli adımlardan bahsediyorum ve bu yakınlaşmanın çok daha derin etkileri oluşmaktadır. Dolayısıyla Türkiye sadece kısa süreli ve göz önünde bir iş değil, geleceğe yönelik bir iş yapmıştır.
是土 耳其为未来的中 国和土耳其之间的沟通签下的一个比总理签下的合同还要大的合同。
Türkiye ve Çin arasında yapılan bu pırlanta değerindeki proje bence bürokratların imzaladıkları anlaşmalardan çok daha kıymetlidir.
Kültür ve Turizm Bakanlığı, PASİAD ve TÜRKSİAD'ın ortaklaşa düzenledikleri Çin'den Türkiye'ye 100 Entelektüel Projesi doğrusu çoktandır özlediğimiz, beklediğimiz ve arzu ettiğimiz bir düşüncenin ete kemiğe bürünmesi oldu.
主要是双方的了解。
Çin'den Türkiye'ye 100 Entelektüel projesini hayranlıkla izliyorum. Projeyi duyduğumda takdir ettim ve tekliflerini hemen kabul ettim. Çin toplumundaki Türkiye algısının ve kitaplardaki genel bilgilerin Türkiye'de gördüğüm kültürel zenginliğin yanında çok yüzeysel olduğunu gözlemledim.
Zeminin oluşması, altyapının oluşması, bu entelektüellerin Çin'de Türkiye'den bahsetmelerinin her biri pırlanta değerinde kelimeler olacaktır.
我认为这是土耳其文化界一个非常优秀的 例子，因为如果让两个国家的 人民互相了解，就应该让这个国家的一些知识 界的人他们能够对这个国家从100 个各行各业的
Ben 100 entelektüeli çok parlak bir proje olarak buluyorum. İki ülkenin halkları birbirini daha iyi tanımak istiyorsa, öncelikle toplumda önde gelen isimlerin birbirini tanıyarak kendi ülkelerine aktarmaları gerekiyor. Dolayısıyla bu davet edilen 100 isim bambaşka alanlardan ve açılardan Türkiye'yi kavruyor.
他们会站在自己的角度，有的站 在科学家的角度，有的站在艺术家的角度，有的站在记者的角度，有的站在文学家的，有的 站在像我们这些人大学教授的角度，他们会根据自己对中国的了解来 观察，
Kimi bilim, kimi sanat, kimi gazetecilik, kimi edebiyat açısından, kimi de eğitim açısından bakıyor. Onlar Çin'in içinden gelerek Türk medeniyeti nasıldır, dünyanın ortak kültürüne ne gibi katkıları olmuştur gibi konuları araştırıyorlar.
他会发现土耳其它的文明古老 是在哪里，它 对世界文化提供了什么样的价值？
Ve bu sürecin sonunda bu entelektüeller Çin'e geri dönerek Türkiye'den daha fazla bahsediyor. Daha fazla Çinlinin Türkiye'yi sevmesine ve buralara gelmesine vesile oluyorlar.
这样中国朋友会会让更多的中国人了解、喜欢土耳其。
Çok değerli ve faydalı bir proje olarak görüyorum.
Bu tür bir faaliyetin olması şu açıdan çok önemli. Çünkü bireylerin, sosyologların, akademisyenlerin hatta belki de üniversitelerin böyle bir takım girişimler için güçlerinin yetersiz olacağı çok açık. Daha büyük kuruluşlara hem ekonomik olarak hem siyasal olarak gücü olan, bu tür sınırları aşabilen güce sahip olan kurumların yardımıyla bu tür faaliyetleri yapmak herhalde daha işleri kolaylaştırır. Yani bunun arkasından işte akademik olanın, entelektüel olanın gelebilmesi lazım. Ama baştan kalkış, ilk ivmeyi veren bu tür kuruluşların yapmış olduğu inisiyatifler tabii çok önemli.
因为我认为自己这一次是一次精神之旅和文明之旅。
Türkiye'nin jeopolitik önemi, tarihi derinliği ve medeniyetler arasındaki katkısını doğrusu tam olarak idrak edememişiz. Dünyaca ünlü muhteşem Boğaz'da, Asya ve Avrupa'nın kesişim noktasında bu kitabın yazarı Mustafa Akyol Bey'le medeniyetler arası diyalogtan ve gerekliliğinden bahsettik. Kültür yılında entelektüelleri davet etmek. Biz onlara halkların fikirlerini ve ufuklarını genişletenler de diyoruz. İş adamlarından bahsetmiyoruz. Bunu çok önemli buluyorum. Peki neden? Çünkü bu bilgili ve dünya görüşleri çok geniş olan entelektüeller, elbette Türk-Çin ilişkilerini çok daha derinden idrak edeceklerdir. Onlar hem ekonomik açıdan yapılacak uygulamaları görürken, aynı zamanda iki ülke arasındaki kültürel ve tarihi etkileşimi de hızlandırabilirler.
Bu organizasyondan şundan dolayı da gerçekten çok memnun oldum. Biz buraya bir grup olarak gelmedik. İki kişi geldik ve herkes buraya kendi uzmanlık alanına göre getiriliyor. Dolayısıyla yüzeysel ve basit değil, daha derinden ve kendi alanına uygun bir gezi gerçekleştirilmiş oluyor. Aslında çok fazla konuşmaya gerek de yok. Türkiye ve Çin arasında parlak bir gelecek görüyorum. Ben bugün burada Mustafa Akyol Bey'i de diyalog programına davet ettim. Bizim İngilizce kanalımızda Orta Doğu sorunu, Türk-Çin ilişkileri, Avrupa Birliği, Avrupa ve Asya ilişkileri gibi konularda kesinlikle Türkiye'den bir sesin de olması gerekiyordu. PASİAD, TÜÇSİAD ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'na beni davet ettikleri 100 Entelektüel projesi için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bu entelektüeller Türkiye'nin kültürünü, tarihini, misafirperverliğini ve samimiyetini alıp kesinlikle Çin'e götürecektir.
Çin'deki Türk dostların oradaki önemli entelektüelleri buraya taşıması çok yerinde bir karar.
非常高兴呢，成为这个100个来 到土耳其的知识分子中的一位。
100 Entelektüel projesi kapsamında Türkiye'ye geldiğim için çok mutluyum. Ve elbette buraya gelmemize vesile olan derneklerimizin de neler yaptığını gördük.
也 正是因为如此呢，让我了解到了我 们协会呢 所做的工作。
Dün gezi süresince ne yazık ki tüm gün boyunca gözlerim Çin'den gelmiş turistleri aradı.
我 在昨天一整天的参观当中呢，我非常遗憾的发现，没 有一 个来自中国大陆的人，没有。
Ama maalesef göremedim. İşte bu organizasyonun gerekliliğini ve önemini de bu süreçte daha iyi anladım. Türkiye ve Çin'in birbirini tanımaya ve karşılıklı etkileşime çok ihtiyacı var.
我在一整 天的参观当中呢，没有听到过一 句乡音。
Çünkü geçmişimize baktığımızda iki ülkenin de gerçekten parıltılı bir tarihi bulunuyor.
也正 是因为如此，让我感觉到我们这 个它 的重要性。
Üstelik bizlerin uluslararası ülkeler arasında tarih boyunca önemli bir etkisi ola gelmiştir.
中土两国之间呢，真的是太需要互相了解、互 相沟通，因为我们曾经 拥有过，都曾经拥有过 非常辉煌的过去。
Tüm bu ortak noktalardan hareketle birbiriyle çatışmayan ve pek çok benzerlik taşıyan bu iki devleti birbirine yakınlaşmaktan alıkoyan nedir? Biz kesinlikle çok yakın dost olabiliriz. Ama ne yazık ki bizlerin birbirimiz hakkında bilgileri çok az.
在100多年前呢，我 们又都 曾经有过难 的历史。
Dolayısıyla bu proje iki ülke için mükemmel bir başlangıç noktasıdır.
在几十年前呢，我们 又都曾共 同努力走 上了共 和国的道路，而 且呢，时 至今日呢，我们可以看到，我们都在国际 世界发 挥着重要的作用。
Biz Çin'de Türkiye'nin Müslüman bir ülke olduğunu biliyorduk. Ama İstanbul'da herhangi bir bölgede çok farklı ırkların ve inançların bir arada oluşunu görmek gerçekten çok etkileyici ve birçok ülkenin örnek alması gereken önemli bir başarı.
Dolayısıyla insanlığın geleceğinin belirlenmesinde ortaklaşa ciddi bir rol oynayabileceğimiz kanaatini taşıyorum.
Öncelikle PASİAD, TUCSIAD ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'na beni de Çin'deki 100 entelektüelden biri saydıkları ve buraya gelmeme vesile oldukları için gönülden teşekkür ediyorum. Dün bizi Sayın Cumhurbaşkanı misafir etti. Kendisiyle de edebiyat ve hayat üzerine sohbetler gerçekleştirdik. Çok samimi ve keyifliydi. Türkiye'ye ilk kez gelmeme rağmen burası bana hiç de yabancı gelmedi. Her bir taşın dokusunda daha önce yaşamış insanların izlerini görmek beni çok etkiledi. Ayasofya'yı bundan sonra kitaplarımda yazmayı düşünüyorum. Ayrıca şu sıralarda savaşla ilgili bir kitap yazıyorum ve burada askeri müzede gördüğüm silahları da romanımda kullanacağım. Ne yazık ki Orhan Pamuk dışında tanıdığım Türk yazar yok. Bunun tek nedeni Türkçe eserlerin Çince'ye çevrilmemiş olması. Ümit ediyorum ki daha çok Türkçe eserlerin Çince'ye çevrilmesiyle Türk yazarları Çin'de de tanınacaktır. Ve bu durum elbette halkın birbirini tanımasına da katkı sağlayacaktır.
Bunu şunun için görüyorum. Türkiye böyle şeyler yapmazdı eskiden. Şimdi yapıyor. Yapması lazım. Bütün ülkeler yapıyor. Bir de eskiden yapılınca hep Avrupa'ya, Amerika'ya bakılırdı. Ya da birbirimizi Avrupa, Amerika üzerinden tanırdık. Şimdi böyle direkt ilişkileri özellikle önemli görüyorum.
İnternet çağında yaşıyoruz. Xinhua Haber Ajansı'ndaki arkadaşlarım bana senin kişisel bloğunun ziyaretçi sayısı 77 milyona ulaştı. Okurlarının sayısı bizim haber ajansınkini geçti diyerek şaka yapıyorlar. Bundan önce de Güney Kore, Vietnam, İsrail ve birçok ülkeden röportaj yaparak blogumda paylaşmam için davet gelmişti. Ama 100 tane entelektüel, uzman ve akademisyenin davet edilişine ilk kez şahit oluyorum. Diğer ülkeler bunu birkaç kişi çağırarak yapıyorlar. Ama Türkiye kendi ufkuna yakışır şekilde bu kadar büyük ölçüde bu işi başardı. 2011 yılında Trabzon'dan aracımla geçerken otoyolların bayramda ücretsiz olduğunu gördüm. Daha sonra bu olayı kişisel blogumda yazdım ve Xinhua Haber Ajansı'na bildirdim. Ardından Çin'deki otoyollarda Çin'in en büyük bayramı olan Bahar Bayramı'nda ücretsiz oldu. Bir turist olarak ben dünyanın dört bir yanına gitmiş bulunuyorum. Ve diyebilirim ki İstanbul tüm kültürleri ve birikimleri aynı anda görebilmek adına pırlanta değerinde turistik bir şehir.
Bütün bu kaynaştırma içinde kültür taşıyıcıları, bilgi taşıyıcıları, biz onlara entelektüeller diyoruz, bilgeler diyoruz. Bütün bu kaynaşmayı daha çok artırıcı özelliklere sahip.
Fark ettim ki ülkeler arasında, şehirler arasında, farklı kimlikler arasındaki bu tip tanışmalar çok önemli. Üstelik bu etkileşimlerle resmiyetin yanında farklı alanlardan bireylerin tanışması, bilgi sahibi olması ve kültürü yaşamasıyla çok daha uzun soluklu ve sağlam ilişkiler inşa ediliyor.
Ve bu çok daha ikna edici oluyor çünkü kulaktan dolma ya da internetten gördüğünüz bir takım basit rakamlara bakarak değil, bizzat buraya gelip farklı açılardan değerlendirerek, hissederek öğreniyorsunuz. Dolayısıyla bu etkileşimi çok önemli buluyor ve takdir ediyorum.
Bu projeyi düzenleyenlere, düşünenlere ve hayata geçirenlere ben kültürümüz adına, tarihimiz adına şükranlarımı belirtiyorum.
我到土耳其，我一定 会再来。
Ben Türkiye'ye geldim ve kesinlikle tekrar geleceğim.
光 是我们来还不够，两国 是个友好的 国家， 应该有更多的土耳其方面的知识分子也好，去我们中国去看一看。
Bunun yanında sadece bizim gelişimizin yeterli olmadığını düşünüyorum. İki ülke dosttur. Dolayısıyla Türk entelektüellerinin de Çin'i ziyaret etmesi gerekiyor.
中国也是一个非 常 地大物 博、非常美丽、资源非常丰富的。
Bu nevi ilişkilerin iki ülke arasında dostluk ve sevgiyi daha da arttıracağını, bu gidiş gelişlerin daha güzel sonuçları olacağını, kültürün ve sanatın her zaman insanları birleştireceğine inanıyorum. O yüzden seçkin dostlarıma bir kez daha sesleniyorum. Sizleri her zaman Türkiye'de görmekten mutlu olacağız.